Desertopolis'in yeni bölümünden merhabalar. Ee, şimdi bölüm arası birazcık çalıştık. Çok fazla olmasa da. Ama buraya bir tane on on onluk e, kömür tavuğu yaptım. E, bu arkadaşın kömür tavuğu da e, şeyle yapılıyormuş. Daha doğrusu şöyle göstereyim. E, belli başlı tavukları nasıl yapıldığını göstereyim. Mesela Netherite tavuğu yapmaya çalışıyorum şu an. Tabi biraz pahalı bunları yapmak. Normal bir tavuğa, gerçi normal tavuğu hemen çevirmemek lazım da, normal bir tavuğa e, böyle item'ı basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi doluyor bastıkça. Yaklaşık altı yedi stack falan verirseniz tam, tam anlamıyla doluyor. Ben bunu unutmadan şuna bağlayayım. E, yumurta kastım. Bak hiç unut, aklıma gelmedi. Normal yumurta birazcık kasalım. Daha sonra depolama sistemi yaptım. Şöyle Refined Storage'ın. E, ve sadece bir tane diskimiz var. on altı bin item alan bilen. dört bini falan dolu şu an. E, o item'ın ismini aklıma gelmiyor da şunu. Stasis Chamber'mış. E, bir de wrench alayım. Pipe wrench. E, bu yavaş yavaş bize antik netherite tavuğunu yapana kadar normal kassın. Evet, altı tane verdi ve bir sonrakini de bir dakika sonra falan verecek galiba. Bu altı çok iyi değil ama tabii bu tavuktan ben bir sürü yapabilirim. Yani şurada da on on onluk var. iki tane yaptım. Çok zorlamadı aslında zaten. Ee, sayısı arttıkça çiftleşme dakikası da azalıyordu bayağı bir. Bakalım. Şimdi kaç verecek? Hep altı altı mı veriyor onu merak ediyorum. Bu arkadaş da seed istiyormuş. Tamam, veririm biraz. Tamam, bir bakayım kaç tane gelecek ve kaç dakikada bir veriyormuş. elli dört saniye. üç tane veriyor. Hmm, tamam. Her elli dört saniyede bir üç tane veriyormuş. İyi, fena değil. Şunları birazcık toplayayım mı? Seed'im sistemde bayağı bir var ama çok önemli değil. Şöyle iki tane seed vereyim bu arkadaşa. beş dakika diyor. İlk baştaki uzun sürüyor. İlk daki, ilk koyduğumuzdaki dakikası. Sonra belli dakikada bir veriyor. Bu bir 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 olduğu için sıkıntı tabii ama birazcık çiftleştirebilirim onları da. Şimdi bu bölüm gene görevleri kaldığımız yerden devam etmeye çalışacağız. Bakalım. Ee, şurayı bir sileyim ben. Tamamdır. Nerede kalmıştık? Son Ender'da kalmıştık. End Steel Ingot yapmamızı istiyor. End Steel Ingot da Alloy Smelting'de Endstone, Dark Steel Ingot ve Obsidian'le yapılıyor. Dark Steel Ingot nasıl yapılıyor? Iron, Powdered Coal ve Obsidian'le yapılıyor. Yani bize aslında bol bol Obsidian lazım. Obsidian. Bizim Obsidian'imiz yok. Obsidian'in otomasyonunu hafiften bir kuralım.
Bu arkadaş da kurabiliriz ama şöyle yapalım. Hemen biraz sıvı kablosu getirelim oraya. Neydi? Fluid pipe. Fluid. on üç tane bize yeterli olabilir. Bir de şey yapmak istiyorum. Fluid. Şeyi de aramıyor mu? Heh. Fluid yan tarafta arasaydı iyiydi diyecektim. Fluid jeneratör yapmak istiyorum bir tane daha. Dripstone blok istiyor. Stone bloklarımı almamışım oradan. Bazı şeyleri koymadım. Bu arada buradaki bütün e, şeyleri de pişirdim. Demirleri gördüğünüz gibi. Buraya bir tane daha fırın açtım. İkili fırın sistemi yaptım. Şuradan birkaç stack sistemi atalım bunlardan. Burada bir farklı bir şey daha vardı. Şunlardan da atalım hadi. Bunlardan sistemde olsun. Yanlışlıkla bitirmeyiz umarım ama bitirirsek sıkıntı. Tamam. E, fluid yazalım tekrardan. Fluid jeneratör. Ve bunu aldım. Bunu sınırsız obsidiyene bağlayabilirim. Kova, kova alayım bir de. Evet. Obsidian. Kendi tank yapmam lazım galiba. Basit. Bunlardan bir tane yapalım. Güzel. Bunların ikisini yan yana koyalım şuraya. Böyle yapacağız. Birazcık blok alayım. Destek bloğu. Yine aynı şekilde bunun gibi kuracağız. Brick wall'lardan olsaymış iyiymiş de. Tamam, şöyle koyacağım. Ondan sonra yine üstün obsidyen olsun, hızlı kassın yani diyor. Sınırsız su kasacak o da çok basit bir şekilde. Ee, daha sonra cobblestone'dan yapabiliriz şimdilik, çok da önemi yok. Şöyle gelelim. Ah, yanlış oldu. Şunu ve şunu koyup ortadakini kırıyorum. Su kovası lazım bir tane. Bunu aldım. Ben bu arkadaşlar artık su üretiyor. dört saniyede bir elli tik. Bu da dört saniyede bir yirmi beş falan üretiyordu galiba. Şimdi şöyle alıyorum. Ve bu arkadaşı bağlayacağım. Bu arkadaşı bir de şeyi bağlayacağız tabi. Şöyle ve şöyle yaparsak lav da geliyor, su da geliyor ve lav ve su olduğunda otomatik olarak obsidyen üretecek. Bu arkadaşı birazcık kömür atayım ben. Pardon. Kömür atacağız zaten de. Pressure tube lazım borudan. Hemen biraz boru yapalım. Biraz vardır gerçi bizde de, yeter mi? yedi tane yeter gibi geldi.
Hmm, dur bir tane de huni alayım. Oraya küçük bir otomasyon kuralım. Neydi? Hopper. Yokmuş. Yapalım. Güzel. Menül odunum ne kadar kaldı? Çok kalmamıştır. Birazcık varmış hala. Şöyle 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 yapalım. Çok fazla kaybetmeden. Basıncı elde ettik. Buna da odun koyacağım. Arkadaş sürekli basınç üretsin. Zaten dört nokta dokuzu geçemeyecek şuradaki arkadaş sayesinde. Burada sürekli obsidyen üretilecek. Her bir kova lav bir kova su oluştuğunda obsidyen üretip duracak. Birazcık e, ilk başta da bizi zorlayacak gerçi ama yapacak bir şey yok. Şimdi şuradan bir stack taş alacağım. Ee, birazcık endstone kasmak istiyorum. Endstone'umuz var tabii ki biraz ama endstone sekiz tane var. Endstone duplicate etmek için normal burada şöyle koyuyorsunuz. Bunlar duplicate oluyor. Bunun hepsini koyayım hatta. Buradan böyle alıp alıp buraya koyabiliriz. Böyle çoğaltacağız. Güzel bir şekilde böyle biraz çoğalsın. Ee, Dark Steel. Dark Steel'e bir bakalım nasıl yapılıyordu. Powdered Coal istiyor değil mi? Iron, Obsidian, Powdered Coal. Powdered Coal'da kömürü SAG Mill'e koyarak çıkarabiliyoruz. Güzel. Flint de koyarsak daha verimli çıkar. Flint. on tane falan koyarız. Tamam. Coal. Kömür var mı? on beşte. Aa, powdered coal varmış bayağı bir. Güzel. Şu sil demirimiz de var bir tek. Ee, şimdi bize bayağı bir lazım. Compressed crafting table. Bir tane steel ingot gerekiyor ve bunlar nasıl yapılıyor? Tamam, oldukça basit. Şimdilik bir tane yapalım. Şu bir tane daha yapsın. Tamam. Ee, bir tane yapayım bakalım ne olacak. Burada biz obsidian kasıyorduk. Ben kendim şu an hızlı bir şekilde birazcık kasmak için şöyle yapabilirim gerçi. Şu an orada sadece su eksik. Aynen. beş tane yaptım. Artık sonrasında kendi kendine birazcık kassın otomatik bir şekilde. Şimdi şuradan Dark Steel aldım. End Steel'de aynı şekilde Dark Steel, Endstone ve Obsidian ile yapılıyor. Bunu yapalım. Bir sonraki göreve başlayalım. Bunlar artık birazcık sıkıntılı şeyler. Ee, Bundan yapacağız mesela. Direkt bu sayıda ilerlemeye çalışabiliriz. dokuz tane double compressed crafting table lazım. Onun için dokuz çarpı dokuzdan seksen bir tane compressed crafting table lazım. Yani seksen bir tane end steel ingot'a ihtiyacımız var aslında bizim. E, bu da çok fazla sayı aslında. O yüzden şimdiden şunları koyayım, end steel kasmaya başlasın. Burada zaten enerjimiz çok fazla. Bayağı fazla bu arada. Ve enerji üretecek Yellorium'umuz da hala çok fazla var. Şöyle koyalım bir. Güzel. E bir hızlı bir şekilde uyuyalım. Bize aşırı fazla obsidyen lazım. O yüzden benim şurayı birazcık beklemem gerekiyor. Artık su mu yavaş. Su gerçi önemli değil. Lavı ikisini de lav yapayım. Aslında suyu kendim kovayla taşıya taşıya daha hızlı obsidyen kasabilirim ama şu an hani hangisi daha yavaş derseniz galiba lav iki kat daha yavaş. E, yirmi beş yirmi beş üretiyor dört saniyede bir. Bu arkadaş elli elli üretiyor. E, obsidiyenden hızlı bir resource block koyabilirim. Fluid yazayım bir önce. Buradan da görebilirim galiba. Obsidiyenin üstünde üretebildiğim şu arkadaş var. Solarium bloğum var benim ve Solarium kolay kasılıyor bence. Sadece Soul Sand'de Gold Ingot. Yani bu iki buçuk saniye yo. Aynen. Ha pardon, bir buçuk saniye indiriyor. dört saniye ki iyi bir sayı. Netherite block da yapabilirim. bir saniye indiriyor. Netherite block çok rahat yapabilirim aslında. Bayağı bir Netherite scrap'im var. Ama yapayım mı emin olamadım şu an. Bu Netherite scrap'leri çünkü şu tavuğa çevir. Gerçi Netherite kasmak gerçekten basit. Şurası tam otomatikte çalışıyor şu an. Netherite bölümü. Kasıyor sürekli. Netherrack geldikçe. Bu da oldukça hızlı kasıyor. Ben buraya bir bayağı bir Iron Mesh koydum zaten. Ama Duration Upgrade de koydum. Hızlı hızlı kasıyor. Seri bir şekilde. Aynen. O zaman bir Netherite blok yapalım. Bunu e, çevirene kadar zaten birazcık şey kalsın bana. Yumurta kalsın. Tavuğu da biraz çoğaltayım şurada. Bundan dört beş tane koyalım ki hızlı hızlı kasalım bu arkadaşlardan. Kömürden e, diamond çünkü bayağı bir kasmamız gerekiyor. Diamond tavuğu yapmamız gerekebilir. Diamond tavuk belki çok yapabilir. Çünkü kömür yetiştiremem yani Diamond'da. Ki Diamond tavuk için de altı yedi stack diamond kasmak gerekiyor. O da birazcık sıkıntı. Tamam, o zaman e, altınımız ne kadar var bilmiyorum ama otuz altı tane çok rahat vardır diye düşünüyorum. elli bir tane kalmış. Tamam. Altın kasmak da kolay. Sıkıntı yok. Ee, şurada mı yapıyorduk?
Stone kasmış. Güzel. otuz sekiz tane endstone kasmışız. Endstone kasması kolay. Onda bir şey yok. Bu netherite blok yapsın. Saniyede bir kere e, lav üretecek. Şimdi iki saniyede bir de su üretmemiz gerekiyor. Onu da hemen bir hemen halledelim. Create yazarsak iki saniyede bir üreten neler var? kırk tik olan. kırk tik olan yok. O zaman bir buçuk saniye yapabiliriz. End steel blok yapılabilir. Bunu geri end steel'e çevirebilirim. End steel yapması kolay mı şu an? Yapamayabilirim. Başka ne var? Bunu yapamam şu an. Solarium bloğu kullanabiliriz. Şu an dokuz tane şey alayım. Gold ingot ve soul sand alalım biraz. dokuz tane de. Buraya da bunu koyarız. Hani obsidian değil de. Tabi şu an tek sıkıntı <laughs> o iki, şu iki obsidian'i kırmak. E, diamond kazmam olmadığı için ve kazmayı da, daha doğrusu diamond'ı da kazmaya harcamak istemiyorum şu an. Bunları demir kazmalarla kazacağım. Birazcık sürüyor. Yukarıda gördüğünüz gibi ama gene de kırılıyor. Evet, ilkini kırdım. <laughs> İkincisini kırıyorum şu an. Birazcık sürüyor ama yirmi saniye falan sürüyor ya. Çok fazla değil. Tamam. Ee, şuradan sonuncu solarium gelince şimdiden de birer tane olacak. Su birazcık daha hızlı gene olacak ama şimdilik bence e, iyi bir hız olacak. Yani obsidian üretimi bence gayet iyi olacak. Bir tane de sistemde netherite varmış bu arada. <laughs> Neyse, çok da önemli değil. Şunları götürelim. Solarium bloklarını zaten önceden yapmıştım. Şurada taşı hızlı almak için. Netherite saniyede bir lav üretecek. Gayet hızlı bir şekilde e, lav geliyor. Gayet iyi. Ve suyu da şöyle koy. Şu an mesela kaç? on bir saniyede bir. <laughs> Şimdi kaç? Bir buçuk saniye. Aynen. Su her türlü birazcık daha hızlı kalacak. Su böyle dolacak gidecek. Hiç olmaz. Burada obsidyen kassın. Böyle böyle obsidyen kasabiliriz. Şimdi bizim seksen bir tane end steel yapmamız için ee, seksen bir çarpı iki tane obsidyen kasla, kasmamız lazım. Yani yüz altmış iki tane falan. O da birazcık sıkıntı. Ee, şey yapmak istiyorum. Şu tavuğu çoğaltmak istiyorum. Ya sadece next drop'u sıfırlanacak. O kötü biraz. Götüreyim mi? Azıcık da almam lazım. beş tane mi?
on tane iyi gibi. Şöyle şunu bir koyalım. Gelin bakayım. Bunun on beş saniyesi varmış. Seçmek için. Bu kötü oldu. <laughs> Ya bunun şeyi gitmez. İkisi de on mu? Güzel. Şöyle. Hop. Seçin bakayım. Bir sonraki otuz saniye. otuz saniye sonra bir daha çiftleştirebiliyorum. Arkadaşlar birazcık tohum vereyim. O da elli saniye sonra büyüyecek. on on olduğu için hem çabuk çiftleştirebiliyoruz hem de hızlı hızlı e, büyüyorlar. Gayet iyi oluyor. Şuraya birkaç tane stack daha iyi aldım. E, birazcık çoğaltayım ben bunları. Onları ben arka planda e, şey yapacağım. O sırada e, ne kadar odun lazım bize onu hesaplamamız lazım. Bir tane bunun için dokuz tane bundan, seksen bir tane bundan ve seksen bir çarpı dört tane crafting table'dan e, üç yüz yirmi dört tane crafting table, o da üç yüz yirmi dört tane odun yapar. beş stack falan. Ve gene üç yüz yirmi dört tane stone crafting table, o da stone. Tamam, o basitmiş. Bak. Ne yaptık şimdi? altmış bir tane yaptık bile. Oldukça basit olacak. Ee, odunu ve onu kasayım. Sonra gelirim. O zaman da o, o zamana kadar da obsidian falan kasılır. Burada bayağı bir odun var aslında da dört yüz tane falan. Bu da bize yetiyor gibi gözüküyor. Bunları sisteme atayım. Craftlarını yaparız. Yok bir şey yok. Right'lar da şimdi. Şunları çiftleştirelim. Bakayım. Güzel. Bunu büyütseydim aslında bir şekilde ikili ikili de şey yapabilirdim. Bunların yerini ayarlayayım ben o zamana kadar. Şimdi şöyle beş tane koydum. Bunu tabii çoğaltacağım büyük ihtimalle. Burada hatta biraz bir tur daha çiftleştireyim şunları. Şöyle gel lan. Hı. Ee, muhtemelen üstüne ve arkasına da beşer tane koyacağım. Bayağı bir çok olsun diye. Ve bunları Compact Drawer'a ekletiyorum. Direkt Block of Coal oluyor. Buraya ben dört tane <laughs> diamond harcayarak bir tane pipe upgrade koydum. Ee, whitelist olması için diğerlerinin, diğerlerinde olmuyor. Bir tane Block of Coal yapıyorum ve sadece kömür bloğunu alacak. Ve bu arkadaşa koyacak kömür bloklarını. Her sekiz tane kömür bloğu olduğunda bu arkadaş bir tane diamond yapacak. Ee, burada da zaten sürekli basınç üretilecek. Her şey ol, ol, olması gerektiği gibi güzel, verimli ve otomasyonlu. Aa, Olmadı. <laughs> Ee, bunu kilitlememiz lazım. Hemen bir key yapalım. Seri bir şekilde. Hala da bayağı bir obsidian kasılması gerekiyor. Onu beklemek zorundayız. Evet, sanırım şundan yapacağız. Lan, lan çubuk yapamıyoruz, şaka mı? Bunları birleştirelim. Yapalım. Güzel. Mantıklı. Key. En azından kullanmış olduk onu. dört tane. O güzel. Şunu hemen orayı kilitleyelim. Tüy gelmesin. Bunların içinde tüy kalıyor mu emin değilim. Ben şunu koyayım, kilitleyeyim. Tamam. Kömür bloğu olduğunda zaten buraya atacak. Ve bir tane diamond elde ettik bile. Şimdiden. Gördüğünüz gibi güzel bir diamond otomasyonumuz oldu. Hemen bir tur daha çiftleştireyim mi? Büyümek üzereler. Küçük olanlar da büyüdüler. bir, iki, dört, beş, altı. dokuz tane olacak şimdi. beş tanesini daha alayım ben. Gene dört kalsın. bir, iki, dört, beş. Tamamdır. Attım şunu şöyle geri koyayım. Ee, bunlara seed vermek bir tık sıkıntı. Sürekli sürekli. <laughs> Seed vermek sıkıntı olacak gibi duruyor. Hemen şöyle. Hmm, bir de ortaya grass lazımdı değil mi? Bone meal. Güzel bone meal'imiz varmış en azından. Ee, shear lazım. Bayağı da bir shear'ım varmış. O da güzel. Şöyle şöyle iki tur toplarsam bir tane de yeter. Ee, tekrardan şöyle yapalım. Şöyle bir, iki, beş. Hatta on tane yapabiliyorsam on tane yapayım. Şimdiden hazırlayayım yerlerini. Diğer beş tanenin. on beş tane kömür çıkanına şimdilik birazcık diamond kasabiliriz. Bence. Bunları da ayarlayalım. Ve şöyle üste doğru beş tane daha koyalım. Bunları da ayarlayayım. Tamam. bir, iki, dört, beş. Bazı çıkınlar henüz çalışmadı. Dediğim gibi ilk koyduğumda mesela bu sekiz buçuk dakika sonra verecek. Sonra elli dört saniyede bir verecek. dokuz dakika, beş dakika, beş dakika, bu da beş dakika. Bu mesela bu başlamış güzel. Bu henüz hala başlamamış. Bu başlamış. Bu başlamış.
Hmm, bunun da seed'e ihtiyacı var. Birazcık seed sıkıntımız var gibi işte. Diğerlerinin yemekleri güzel şu anlık. Bunlara gene bunların da şu an yemekleri var ama seed'i bol bol kasmamız gerekiyor. Yani seed'i nereden kolay kasarız bilmiyorum. Buradan yüzde yirmi ihtimalle çıkarabiliyormuşuz. Ee, otomatik crop farmı yapmam, yapsak iyi olur. Drone'la yapılıyor galiba. Drone yazarsak. Ee, Guard Harvesting drone. Bu arkadaş e, sanırım benim telefonum şey yapıyor. Bu arkadaşları topluyor. Basınç istiyor içinde. Öyle bir gariplik var. Nasıl basınçla dolduruyoruz bilmiyorum. Ve bir basınç bir kere doldurunca ne kadar çalışabiliyor onu da bilmiyorum. Onlar önemli ama bu yapılabilirmiş ya. Turbine Blade'lerden falan yapabiliyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Ki yapabiliyoruz da. Onu ben bölüm arası artık bakarım. Bu bölüm bakmayız. Güzel. Şimdi e, bir bakayım obsidian ne kadar olmuş. Görevlerde pek ilerleyemiyoruz ama bugün birazcık daha otomasyon yönünde ilerledik. altı tane daha yaptık. Aslında bundan bir tane daha yapabiliriz. E, ama Block of Netherite bir tane daha yapmak birazcık sıkıntı. Altınımız falan da sıkıntı çünkü. Güzel. Kaç tane obsidian oldu? otuz beş. Güzel sayılara geldik yavaş yavaş. O sıra Endstone kasabiliriz aslında birazcık daha. Çünkü Endstone da oldukça fazlasıyla lazım. otuz sekiz otuz sekiz koyayım ki e, eğer fazla koyarsak taşı falan bu normal taşı pişiriyor. O da biraz sıkıntı. Bunları atalım. Diğer şeylerde sıkıntı yok. Bak burada bir tane daha tavuk varmış. Bunu da koyayım. Bir tane fazla almışım galiba. Koydum onu da. Bu da altı dakika dedi mesela. Tamam, aynen. Gayet güzel bir şekilde diamond kasıyoruz. iki oldu bile diamond'ımız. Ben birazcık da kendim kasayım diye bu lav gölünü boşaltacağım. Ee, birazcık obsidian'i kendim kasayım. Sıkıntı olacak yani. Tamam, yüz altmış iki tane obsidian kastım. Şu lav gölünü <laughs> neredeyse sömürdüm. Bitmedi ama hala. Ee, yavaştan artık şeyleri yapmaya başlayabiliriz. Ee, öncelikle Dark Steel'leri yapacağız. seksen bir tane Dark Steel yapacağız. Şöyle bir altmış dört tane ile başlayalım. Bu yapa dursun. Biz de o sıra şunları bir atalım. Böyle şunları falan atayım bir. Ee, craftingleri yapalım. altmış bir tane bundan var. Şimdi. Son. on altı. Kaç tane lazım? Tam yüz yirmi dört tane falan lazım. Bayağı bir az var şu an. Umarım stone'umuz çoktur. Yoksa şundan da biraz kasmamız lazım. Birazcık koyayım. Şöyle üstüme de bayağı bir stone alayım.
Ee, beş stack falan yapacağız. Yani şöyle birazcık yapayım bir. Bakayım ne kadar olacak. Kaç oldu? beş stack'e yakın oldu. dört stack artı yirmi yedi oldu. Birazcık daha yapalım. on altı, otuz iki, sekiz. Tamam. Bu kadar yeterli olacaktır. Şöyle yapalım. Niye stacklenmiyor ya? <laughs> Şöyle beş stack artı on bir. Bu da üç yüz otuz bir tane falan yapıyor. Bize üç yüz yirmi dört lazımdı galiba. Burası tamam. Bir de bundan lazım. Normal crafting table'dan. Bu da bayağı bir lazım gerçi ama yine beş stack falan lazım. dört olmadı. Şöyle bir, iki, üç, dört. dört. Tamam. Bu kadar yeterli olacaktır diye düşünüyorum. beş stack artı bir, üç yüz yirmi bir tane yapıyor. Kaç tane daha yapmamız gerekebilir. Kaç tane daha yapalım. Tamam. Bu da hazır. Attım bir. Şunu da attım. Artık sadece endstone'la birleştirmek kaldı. Bunları otuz altı kere mi birleşti? seksen bir kere mi yapacak? Aynen, bundan seksen bir tane yapacaktık. seksen bir tane end steel lazım. Artık end steel kasmayı bekleyeceğiz burada. Bu arkadaşı hızlandıramıyoruz değil mi? Maalesef. Burada seksen bir tane dark steel kasacağım. Sonra da seksen bir tane end steel yapacağız. Ee, bu dark steel, endstone, obsidian. Her şey hazır sayılır. Sadece burada beklemek kaldı. Ama e, bu bölümlük bu kadar olsun. Çünkü artık birazcık yani otomasyonları kurduk ama beklemek zorunda kalıyorum. Ee, burada lavı da iki taneye çıkardım. Suyu buradan koyuyorum. Hızlı oluyor. Gördüğünüz hızlı hızlı koyabiliyorum buradan suyu. E, lav şimdilik iki tane. Daha sonra ihtiyacımız kadar toplayınca gene birini suya çeviririm. Yavaş yavaş kasılır. Sıkıntı olacağını sanmıyorum. Zaten yeterli obsidyen de oldu sayılır. Bakalım bölümü bitirmeden önce ne kadar diamond kasmışız. sekiz tane diamond kasmışız. Bu gayet iyi bir sayı. Şu an mesela hiçbirinde seed yok. Yemek yok. Ben bölüm arası şu tarla işini otomatikleştirmeye çalışacağım drone'la. Artık nasıl yapacağımı bilmiyorum. Ona bakarım. Tamam, bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.